Merhaba arkadaşlar. Problem çözmeye devam edelim. Bu kaynaktaki son problemimiz olacak bu konu için. Bir de ne var bakın, paralel RLC devresi verilmiş arkadaşlar sorumuzda. Sorumuzu inceleyecek olursak bir kaynak gerilimimiz var 12 volt, frekansımız 600 Hz. Bir L bobinimiz var 1.061 milihenry. Arkadaşlar buradaki sayıların küsuratlı verilmesinin sebebi sonucun bu şekilde şey çıkmasından dolayı, tam sayı çıkması için yapılmış bunlar hep. Neden küsuratlı diye soracak olursanız bu işlemler kolay yapılsın diye. Şimdi paralel devrede L 1,061 milihenry, C 63,3 mikrofarad ve direncimiz de R 10 ohm. Paralel olduğu için bütün elemanların üzerine düşen gerilim aynı olacaktır. Yani 12 volt bütün elemanların üzerine düşecektir. Bu devrede farklı olarak ne olacak arkadaşlar? Akım gelecek, 3'e ayrılacak. Bobinden, kondansatör ve dirençten geçen akım değerleri farklı olacaktır. Öncelikle biz bu direnç değerlerini hesaplamamız lazım. Bunlar bizim kapasite değerlerimiz. Bobinin ve kondansatörün kapasite değeri. Ben neyi bulmak istiyorum? Direnç değerini bulmak istiyorum. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle endüktif reaktans, daha sonra kapasitif reaktansı hesaplamamız gerekiyor. Endüktif reaktans XL eşittir 2pi FL ve hatta J omega L diyorduk. J çarpı omegamız yani 2 çarpı 3.14 çarpı frekansımız 600 Hz yazdık. Çarpı 1,061 milihenry'i Henry'e dönüştürmemiz lazım. Yani 10 üzeri eksi 3 ile çarpıyoruz. Daha sonra bu işlemin sonucu bakın J 4 ohm çıkıyor veyahut da ne yazabiliriz? 4 90 derece ohm olarak ifade edebiliriz. Daha sonra kondansatörümüzün direncini bulmak ister isek XC eşittir 1 bölü 2 pi F C veyahut da eksi J 1 bölü omega C olarak yazabiliyorduk. Eksi J çarpı 1 bölü 2 çarpı 3.14 çarpı frekansımız 600 Hz. Kondansatör değerimiz 66,3 mikrofarad, yani 66,3 çarpı 10 üzeri eksi 6 ile çarpmam gerekiyor ki bunu farad cinsinden ifade edelim. O da eşittir arkadaşlar eksi J4 ohm.
Olarak çıkıyor. Dikkat ederseniz ikisi de aynı çıktı. Birisi pozitif, birisi negatif doğal olarak. Bunu ne olarak yazabilirim? 4 eksi 90 derece ohm olarak da yazabilirim. Güzel. Şu anda neyi hesapladık? Bütün direnç değerlerini hesaplamış olduk. Şimdi ben bunları tek bir direnç olarak göstermek istersem, yani Z empedansı olarak göstermek istersem, buradaki her bir direnç değerini paralel direnç toplar gibi işlemini yapmam gerekiyor. Burada şöyle de yapabilirdik. <clears throat> İşte admitanslarını alarak da yapabilirsiniz. Veyahut da direkt işte bu işlemi ben yaparım, uzun uzun yaparım derseniz bunu da göze alıp yapabilirsiniz. Şimdi burada uzun uzun yapılan yöntemle ilerleyelim. Bakalım. Bu direnç değerlerini hesaplayabilmem için normalde ne yazmam gerekiyor? 1 bölü Z toplam eşittir 1 bölü X L artı 1 bölü XC artı 1 bölü R yazmam gerekiyor. Ve bunu şu şekilde tek bir formülle ifade etmek istersek, yani Z toplamı paydadan çekiyorum. Alttaki bölümden çekiyorum. Z toplam <clears throat> eşittir 1 bölü daha sonra 1 bölü X L, yani nedir bu? J 4 ohm artı 1 bölü XC, yani 1 bölü eksi J 4 ohm artı 1 bölü R, o da kaçtır? 1 bölü 10 ohm. Buradaki işte matematiksel işlemleri yapmanız lazım. Yani buradaki paydaları her birini ortak bir paydada olacak şekilde çarpacaksınız. Daha sonra bunu ters çevirip yukarıya çevireceksiniz. Tabi bu değerler daha önceden ayarlandığı için güzel bir sonuç çıkmış. Bakın Z toplam arkadaşlar 10 ohm çıkmış. Buradaki J'ler gittiği için çarpımda ne oluyordu? J ile J'nin çarpımı eksi 1. Burada da eksi var. Ne olacak? Pozitif olacak. Sonuç kaç çıktı? Bakın dikkat ederseniz 10 ohm çıktı arkadaşlar. Evet. 10 ohmluk bir Z değerimiz var. Gayet güzel bir direnç değeri. Bu herhangi bir açısı veya J'li ifadesi olmadığı için ben bunun yanına ne yazmam gerekiyor arkadaşlar? 0 derece yazmam gerekiyor. Şimdi dikkat ederseniz herhangi bir J'li bir ifade olmadığı için direkt ohm çıktı bakın. 10 ohm. Eksi veya artı J yok. Bu ne demek? Bu şunu ifade ediyor arkadaşlar. <clears throat> Bu devre arkadaşlar tamamen bir rezistif bir devre. Yani sanki bir direnç varmış gibi çalışıyor. Evet, bobin ve kondansatör var ama onlar öyle bir frekansta ve öyle bir değerde ayarlanmış ki sanki bir R direnci bağlıymış gibi davranıyor bu devre. Şimdi Z toplama 10 ohm yazdık. Yani Z toplam 10 ohm derecesi 0 derece olarak yazabiliyorduk.
Şimdi bu devrenin akımını bulmak istersek kaynak akımı IS eşittir. Kaynak gerilimimiz VS 12 volt 0 derece bölü Z empedansımız kaçtı? 10 ohm 0 derece. 0 derecelerin bir anlamı yok. 12 bölü 10 yaptığınız zaman 1.2 amper 0 derece olarak çıkıyor. Demek ki kaynaktan çekilen akımda 1.2 ohm 0 derece. Dikkat ederseniz hiçbir faz farkı yok. Yani bütün şeyler akımda akımla kaynak gerilim arasında faz farkı yok. Ne dedik zaten? Sanki bir direnç varmış gibi bu devre çalışıyor. Şimdi burada devrenin üzerine bulduğumuz değerleri ayrı ayrı yazalım. Bu arada şu, biz toplam akımı bulduk. Fakat burada her bir elemanın üzerinden ne geçiyor arkadaşlar? Farklı direnç değerlerine göre farklı akım değerleri geçiyor. Gelin bunları birlikte hesaplayalım. Şimdi öncelikle bobin IL nedir arkadaşlar? Üzerine düşen gerilim yani 12 volt bölü direnç değeri yani XL. IL eşittir VS bölü XL. 12 volt 0 derecemiz bölü 4 ohm. Bunu az önce hesaplamıştık şurada. Bakın şu J4, bunu ne yazabiliriz? 4 parantez derecesi de artı 90 yazabiliriz. Evet, 4 ohm 90 derece. Yani siz buradaki 12 bölü 4 3 amper yapar. Buradaki 90 dereceyi de yukarıya taşıdığımızda eksi 90 olur. Yani IL akımımız 3 amper eksi 90 derece olarak buluruz. Daha sonra devam edelim. <clears throat> IC. IC'yi hesaplar iken kaynak gerilimimiz yani VS bölü XC. VS nedir arkadaşlar? 12 derecemiz 0 derece bölü 4 ohm. Bakın burada bulmuştuk. 4 ohm derecemizde eksi 90 olarak yazabiliyorduk. 4 ohm eksi 90 derece yazdık. 12 bölü 4 yine 3 amper. Buradaki eksi 90 yukarıya artı olarak geçer. 90 derece. 3 amper 90 derece olarak bulduk. Dikkat ederseniz birisi eksi 90 derecede, birisi artı 90 derecede. Genlikleri aynı. Dereceleri farklı olduğu için ne olacak? Bunlar birbirini aslında götürecek. IR'ye bakalım. IR değeri yani direnç üzerinden geçen akım kaynak gerilimi VS 12 volt derecemiz 0 derece bölü direnç değeri kaçtı arkadaşlar? Soruda verilmiş 10 ohm. 10 ohm 0 derece, bu 0 yine 0 olacaktır. 12 bölü 10 1.2 amper 0 derece olarak çıkıyor. Dikkat ederseniz bakın buradaki amperde 1.2 amper bulduk. Bunlar 3 amper pozitif, 3 amper negatif, 1.2 amper. Dikkat ederseniz bunlar öyle bir frekansta ve değerde çalışıyor ki birbirlerine arasında doldur boşalt yapıyor. Yani kondansatör dolarken bobin boşalıyor, bobin boşalırken kondansatör şarj oluyor derken <clears throat> devreden sadece ne çekiliyor? Buradaki aktif güç çekiliyor. Yani buradaki direnç üzerinden harcanan güç çekiliyor arkadaşlar.
O da bakın 1.2 amper. O da neye eşit? Kaynak akımına eşit. Bütün devrelerin aslında böyle çalışmasını istiyoruz biz. Bizim amacımız bu. Bu şekilde çalışması lazım ki fazladan reaktif güç çekilmesin. Şimdi her bir elemanın üzerinde harcanan gücü hesaplamak istersek bu neydi arkadaşlar? Bizim direncimiz aktif güç çekiyordu. Yani P eşittir U çarpı I yapabilirim. P eşittir U çarpı I'dan gerilimimiz 12 volt. Akımımız 1.2 amper. Burada var mı? Burada ifadeyi almamış. Biz yapalım. 12 çarpı 1.2 ne yapıyor arkadaşlar? 14,4 watt. Bakın P eşittir U çarpı I'yi yapıyoruz. Daha sonra bobin. Bobin de nedir arkadaşlar? S, L eşittir. Yani S eşittir U çarpı I. Gerilimimiz kaç? 12 volt. 0 derece çarpı. Akımımız kaç? 3 amper. Eksi 90 derece. Bunu çarptığımızda arkadaşlar 12 ile aslında 3'ü çarpıyoruz. Bu da ne yapıyor bize? 4.8 volt amper yapıyor arkadaşlar. Yine burada kondansatör üzerinde harcanan gücü, bunlar bu arada 48 olacak, 4.8 değil, 12 pardon 36 olacak, doğru. Gerilimimiz 12 volt, akımımız 3 amper ise 12 çarpı 3 36 volt amper olması lazım bunların. Bunlar sanırım yanlış yazılmış. Yine kondansatörde S eşittir U çarpı I'dır. Yani 12 volt çarpı 3 amper, bu da 36 volt amper yapar. Tabi bunların dereceleri eksi 90 artı 90 olduğu için şimdi ne olacak? Aslında birbirlerini götürecek. Burada arkadaşlar bir de ne var? Şu kaynaktan çekilen toplam gücü bakalım. Kaynaktan çekilen toplam güç de eşittir S eşittir U çarpı I'dan. Ne olur arkadaşlar? Kaynak gerilimimiz 12 volt. Kaynaktan çekilen akım 1.2 çarptığımız zaman 14,4 volt amper. Dikkat ederseniz bakın bu değer kime eşit? Direnç üzerinde harcanan güce eşit. Yani devreden aktif bir yük çekiliyor. Kaynaktan aktif bir yük çekiliyor. Bu önemli. Şimdi hatırlarsanız şu şekilde bir ne vardı arkadaşlar? Bizim sanal ve imajiner kısımda gösterdiğimiz akım ve gerilim vektörleri vardı. Şimdi buraya baktığımızda bizim kaynağımızın gerilimi Şeyi nedir arkadaşlar? 0 derece. 0 derecede yazdık. Bakın VS, VC, VL hepsi birbirine nedir? Paralel olduğu için eşittir. Dikkat ederseniz şunu VS uzun çizgi nedir? VS yani kaynak gerilimi 0 derece. Kaynaktan çekilen akım nedir? O da 1.2 amper. O da 0 derece. Yani aynı eksende IS eşittir IR. İkisi birbirine eşitti. Dikkat ederseniz bu da 1.2 amperdi. Bu da 1.2 amperdi. 0 dereceydi. 0 dereceydi. Yani kaynaktan sadece ne çekiliyor arkadaşlar? Demek ki bir tek direnç akımı çekiliyor. Dikkat ederseniz bakın şu şekilde kısa olarak çizilmiş. Birisi 12, birisi 1.2 ifade edecek şekilde 0 derece. Şimdi IL kaç derece arkadaşlar? Eksi 90 derece. Yani alt bölgede olması lazım. IL eksi 90 derece alt bölgede. IC kondansatörün akımı nedir? Artı 90 derece üst bölgede. 3 amper, 3 amper. Şimdi buradaki vektörel toplamı yaptığınız zaman burası 3 birimse, burası 3 birimse bunlar ne olacaktır? Doğal olarak gidecektir. Geriye bir tek ne kalacaktır? Bu ifade kalacaktır. Aslında vektörel olarak da bunların sağlamasını bu şekilde yapmış olabiliriz. Şimdi akım sinüsoidal olarak akım gerilim değerlerine bakacak olur isek burada nasıl bir ifade var? Şimdi burada bakalım VS yani kaynak gerilimimiz nedir arkadaşlar? 0 derece 12 volt. VS'miz nerede? Ha, bu arada VS eşittir VC eşittir VL, hepsi aynı olduğu için ne yaparız? Şu şekilde tek bir değerde hepsini çizebiliriz. 0 dereceden başlattık. İşte 1, 2 cycle olacak şekilde burada ifade edilmiş. Daha sonra burada bir ne var arkadaşlar? 3 tane akım var, hatta 4 tane. Kondansatörün akımı, bobinin akımı, direncin akımı ve bir de burada kaynaktan çekilen akım var. Kondansatörün bobinin akımı nedir? Bakın arkadaşlar, eksi 90 derece. Yani benim bu 0 derecedeyken bu negatif bölgede, yani eksi olarak 90 derecede olması gerekiyor. I, L bakalım. Ben 0 derecedeyken bu eksi bölgede ve 90 derece faz farkıyla beni takip etmesi gerekiyor. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Eksi 90 oldu. Ben bu 90 iken bu da 0 olması lazım. Bakıyorum VS 90 derecedeyken IL 0'da başlıyor arkadaşlar. Daha sonra kondansatör. Kondansatör ne? Artı 90 derece. Bu ne demek? Ben 0 iken bu artı 90 artı bölgede ve 90. derecede olması lazım. Ben 0 iken kondansatörümün artı bölgede ve 90 derecede olması lazım. Daha sonra ben 90 derecede olurken kondansatörün akımı da 0 derece olması lazım. Gerilim 90 derecedeyken kondansatörüm de yine 0 Derecede olması gerekiyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar, bakın şuradaki değerler birbiriyle nedir arkadaşlar? Tam zıt. Yani bu iki akım ortalaması aslında sıfırdır. IL ile IC'yi topladığınızda sıfır yapar. Çünkü birisi artıdayken birisi eksi de ortalaması sıfır oluyor. Şimdi devam edecek olur isek bir de ne kaldı? IS ve aynı şekilde IR, yani dirençten geçen akım aslında kaynaktan çekilen akımla aynıymış. Hem değeri hem de açısı. O da kaçmış? 1.2. Derecesi kaç? 0. Yani kaynakla aynı anda başlayacak. Bakın şu şekilde başladı. Şu IS şuradaki çizgi kaynakla aynı derecede başladı. Kaynakla aynı derecede 90 derece oldu. Kaynakla yine aynı derecede 0 dereceden geçti. IS'de IR'ye eşit şekilde ne oldu? Kaynaktan çekilmiş oldu. Evet, böylelikle paralel RLC örneğine de bu şekilde yer vermiş olduk arkadaşlar. Bu notumuz şu anda tabii bu notumuz için bir 5-6 tane bu konuyla ilgili örnek çözmüş olduk arkadaşlar. Bol bol pratikte yapmış olduk bu arada. Şimdi yeni konumuza geçelim. Yeni konumuz rezonans devreleri. Bu çok önemli. Az önceki problemde hatırlarsanız neydi? Kondansatör ve bobin akımı öyle bir şeyde ayarlanmış ki, frekans ve değerle ayarlanmış ki hiçbir şekilde ne olmuyor arkadaşlar? Endüktif reaktans şey reaktif bir yük çekmiyor şebekeden. Endüktif yük veya kapasitif yük olarak herhangi bir şekilde yük çekmiyor. Her zaman aktif yük çekiyor. Bizim de istediğimiz budur aslında. Bu devreleri rezonansa sokmak için bu sadece işte direnç bobinden oluşan devreler için geçerli. Bu şey kondansatör ve bobinden oluşan devreler için geçerli. Sadece işte evde kullanılan cihazlar için değil, bu elektronik cihazlar, özellikle haberleşme cihazlarında bu rezonans etkisi çok önemli. Aynı şekilde bu rezonans güç elektroniği devreleri için de çok önemli arkadaşlar. Bu rezonans konusu kontrol konusunda da işlenir. Bunun temelini burada aldığınız zaman diğer konularda göreceğiniz ileriki konularda anlamanız, bunu pekiştirmeniz kolay olacaktır arkadaşlar. Örneğin elektronik güç elektroniğinde biliyorsunuz güç anahtarları var. İşte bir transformatörünüz var. Güç transformatörünüz var. Onu ne yapıyorsunuz? Belli bir yüksek frekansta anahtarlıyorsunuz. O transformatör nedir arkadaşlar? Saf L'den oluşmakta. Siz oradaki saf L'yi Saf L'yi anahtarladığınızda ne olacaktır? Endüktif bir yük durumu olacaktır. Yani şebekeden siz endüktif reaktif bir yük çekeceksiniz. Tabii ki de bu istenen bir şey değil. Biz ne yapmamız lazım? Asıl işi yapan yani aktif gücü çektirmemiz lazım. İşte oradaki transformatör veya bobinli elemanları rezonansa sokmak için bunun zıttı nedir? Aynı şey gibi, ilaç gibi, zehir, panzehir gibi düşünün. Bobin varsa bunun kimle kompanze edeceğiz? Kondansörle. Kondansör ağırlıklıysa bobinle kompanze edeceğiz arkadaşlar. Dikkat ederseniz kompanze dedim. Kompanzasyon kelimesi de aslında rezonanstan türemiş bir konudur. Yine dersimizin sonuna doğru güç katsayısının düzeltmesi yani kompansasyon konusunda işleyeceğiz arkadaşlar. Sonuçta kompansasyon niçin yapılıyor onu da bahsedelim. Kompansasyon arkadaşlar genellikle motorlarımız nedir? Sadece saf bobinlerden oluşan işte elektrik enerjisini mekanik enerjiye dönüştüren elemanlardır. Şimdi siz birden fazla motor yük yani endüktif bir yük bağladığınız zaman ne olacak? Şebekeden fazla bir endüktif reaktif bir yük çekmiş olacaksınız. Bunu kompanze etmek için yani sönümlemek için ne yapıyorsunuz? Kondansör bağlıyorsunuz. Örneğin zaten hali hazırda çamaşır makinelerinde eski diyelim çünkü yenilerde artık inverter kullanılıyor. O kondansör olmuyor. Çamaşır makinelerinde, buzdolaplarında işte üstünde iki tane küçük veya bir tane küçük kondansör yuvaları var. Bu kondansörler işte sizin şebekeden endüktif reaktif güç çekmenizi engelleyip fazladan para ödemenizi önlemek amacıyla arkadaşlar koyuluyor. Kompansasyonu içinde kondansör grupları kullanılıyor arkadaşlar. Bunu dediğim gibi ileriki konularda daha detaylı anlatacağız. Şimdi bir ara verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim.